Değerli veliler, sevgili öğrenciler, salgın döneminde aklınızı kurcalayan en önemli sorulardan bir tanesi, bu yıl sınavlar nasıl yapılacak? Milli Eğitim Bakanlığı okullara gönderdiği yazıda sınavların nasıl yapılacağını paylaştı. Biz bu yıl sınavların nasıl yapılacağını sizler için araştırdık. İlkokul, ortaokul ve İmam Hatip ortaokullarındaki öğrenciler yüz yüze ve uzaktan eğitim konularının tamamından sorumlu olacaklar. Öğrenciler E B A T V, E B A Canlı Ders, Zoom ve benzeri ortamlarda yapılan canlı derslerde işlenen konuların tamamından sınavda sorumlu olacaklar. Peki sınavlar nasıl olacak? Öğrenciler bir dersten kaç sınava girecek? Hangi derslerden sınav olacak? Hangi derslerden sınav olmayacak? Bildiğiniz gibi il ve ilçe hıfzı sıha kurullarının kararı ile köy okullarında ve öğrenci sayısı az olan bazı okullarda normal dönemde olduğu gibi haftada beş gün eğitim ve öğretim devam ediyor. Bu okullarda salgın öncesi dönemde olduğu gibi sınavlar aynen yapılmaya devam edilecek. Yani herhangi bir değişiklik olmayacak. Koronavirüs tedbirlerinin uygulandığı ve haftada iki gün eğitim veren okullar ile tamamen uzaktan eğitime devam eden sınıflarda ise sınavlar okullarda yapılacak. Kendisi veya yakını Covid olan öğrenciler ile yine kendisi veya yakını kronik rahatsız olan öğrenciler uygun bir zamanda tek kişilik sınıfta izole ortamda sınavlara girecek. Haftada iki gün okula giden sınıflar ile tamamen uzaktan eğitime devam eden sınıflarda herhangi bir mazeret ile sınava girmeyen öğrenciler ders öğretmeninin belirlediği başka bir tarihte zorunlu olarak sınava girecek. Yani sınavdan kaçış yok. Sınav süreleri bir ders saati olacak. Eğer gerekli görülürse okullar cumartesi günleri de sınav yapabilecek. Sınav tarihleri en az bir hafta önceden öğrencilere duyurulacak ve e-okul sistemine sınav tarihleri işlenecek. iki ve daha az ders saati olan derslerde öğrencilere iki, iki tane ders ve etkinliklere katılım notu verilecek. üç ve daha fazla ders saati olan derslerde ise öğrencilere ders ve etkinliklere katılım notu üç tane verilecek. Görsel sanatlar, müzik, beden eğitimi ve oyun, beden eğitimi ve spor, trafik güvenliği, insan hakları, yurttaşlık ve demokrasi, teknoloji ve tasarım, bilişim teknolojileri ve yazılım, Peygamberimizin hayatı, temel dini bilgiler ve tüm seçmeli derslerden öğrenciler sınav olmayacaklar.
Peki öğrencilerin sınava girmeyeceği derslerde notlar nasıl hesaplanacak? Sınav yapılmayacak dersler için ders ve etkinliklere katılım notu verilecek. Öğrenci isterse proje ödevi de yapabilecek. Herhangi bir dersten aldığınız proje ödevini canlı derste ya da e-posta, WhatsApp gibi uygulamalarla öğretmene ulaştırabileceksiniz. Bu dersler haricinde kalan tüm derslerden sınav olacağınızı unutmayın. Sınavların kaç tane olacağını zaten biliyorsunuz. iki saat ve daha az ders saati olan derslerde iki sınav yapıyoruz. üç saat ve daha fazla olan derslerde ise üç sınav yapıyoruz. Sevgili öğrenciler, müfredatın tamamından sorumlu olduğunuzu unutmayın. Şimdiden yazılılarınıza, sınavlarınıza hazırlanmanızı tavsiye ediyoruz. Dinlediğiniz için teşekkürler. Başka bir videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.